Ne eksiklik vardı olan zuhurda. Süleyman mı sefa buldu mühürde? Biz ki bizi bulduk ahir ömürde. Başka hacet dilemeyiz sevdiğim. Yürek feryat figan aşkın zarından. Yüzler gülmez, keder damlar alından. Sonbahar gelmişken ömür dalından. Yaprak uçar, bilemeyiz sevdiğim. Gönül elek oldu, ince eledi. Güzdeydi, kışını bak öteledi. Vuslatı an mekan hep iteledi. Mani arttı, eremeyiz sevdiğim. Bir marazi var ki vermiyor bize. Yazı yaz etmeden geçirdik güze. Ermek istesek de biz artık bize. Günler geçer, gelemeyiz sevdiğim. Boşa geçmiş saydık hadi maziyi. Niye hala dindirmeyiz sızıyı? Bizim için yazılmış bu yazıyı. Olduk naçar, silemeyiz sevdiğim. Zaman geçer, düzelme yok hallerde. Bu gidişle can yeter bu yollarda. Bahar gelip bülbül öter dallarda. Güller açar, göremeyiz sevdiğim.
Ben gidemem, sen gelmezsin bu yana. Bu sevdaya bu kalp nasıl dayana? Hasretliğin tak etse de bu cana. Zehir içsek ölemeyiz sevdiğim. Hasretliğin tak etse de bu cana. Zehir içsek ölemeyiz sevdiğim.